Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ مِنْهُمْ أُمَّةٌ مُقْتَصِدَةٌ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. Değerli müminler, yine Allah-u Teala Hristiyan ve Yahudilerin hataya nereden başladıklarını, nereden yoldan çıktıklarını bize haber veriyor. Bu ayetler bizim için, yani Müslümanlar için çok büyük rehberdir. Ayetimizin sonu nasıl bitti? وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ, onların çoğu سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ, çok kötü işler yapıyorlar. Kim bunlar? Ehli kitap. Ne, neden bu noktaya gelmişler? Yani kötü işler yapacak duruma nasıl gelmişler? Bu kadar nasıl savrulmuşlar? Bir zamanlar onlar da biz gibi Müslümanken, önlerinde peygamberleri, yanlarında kitapları varken bu noktaya nasıl gelmişler? İşte Rabbimiz bunu bize anlatıyor. وَلَوْ أَنَّهُمْ, eğer onlar, yani Hristiyan ve Yahudiler, اَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْاِنْجِيلِ, Tevrat'ı ve İncil'i uygulasalardı, yani Tevrat'a ve İncil'e uysalardı, Tevrat'ı ve İncil'i bozmasalardı. Bakın, yoldan çıkma nerede başlamış? Kitapta başlamış. Rabbimiz oraya işaret ediyor. Eğer onlar Tevrat ve İncil'e uysalardı, وَمَا اُنْزِلَ اِلَيْهِمْ, ve onlara indirilene ne girdi işin içine? Kur'an-ı Kerim girdi. Şimdi Tevrat'a uysalardı, Kur'an-ı Kerim'e de uyarlardı. İncil'e uysalardı, Kur'an-ı Kerim'e de uyarlardı. Ve bize haber verilmeyen diğer peygamberlerin suhuflarına da uyarlardı. Şimdi her peygambere kitap verilmemiş. Bazı peygamberlere sadece sahifeler verilmiş. Allah-u Teala bir önceki kitapla devam ettirmiş. İhtiyaçları olan küçük bilgileri sahifeler dediğimiz parçacıklar halinde de o insanların ihtiyaçlarını gidermiş Yüce Allah. Uyarlardı diyor Rabbimiz eğer kitaplarına ve sonra yine onlara indirdiğimiz kitaplara, kitapçıklara uysalardı, sahifelere, لَاكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ, onlara gökten ve yerden nimetlerimiz yağardı. Yani onlara biz çok ikram ederdik.
Onlara biz hem yeryüzünden hem gökyüzünden lütuflarda bulunurduk. Ya Rabbi, şimdi bu ayeti buraya kadar okuduk, aklımıza geldi. Şimdi bu ayetin hükmüne göre doğru mantıkla düşünürsek, onlar Tevrat'a ve İncil'e uymadıkları için gökyüzünden ve yeryüzünden onlara nimet verilmemesi lazım. Değil mi? Eğer uysalardı verirdik diyor Allah-u Teala. Ama bakıyoruz biz Yahudilere ve Hristiyanlara, zenginler. Yani dünyanın en zengini onlar. O zaman ya Rabbi ne oldu şimdi? Aziz müminler, bir Allahu Teala'nın lütfu var, bir de gayrimeşru yollardan elde edilenler var. Şimdi Irak'ta o kamyona doldurulup götürülen altınlar, dünyanın değişik değişik bölgelerindeki toprakların yer altını, yer üstünü sömürmeleri, insanları köleleştirip yine beyinleri, zihinleri sömürmeleri, ülkelerde karışıklık çıkartarak yine ülkeleri kendilerine mahkum etmeleri, İşte Yahudilerin faizle dünyanın kanını emmeleri. Bunlar Allah'ın lütfu değil. Bunlar onların Tevrat ve İncil'in dışına çıkarak şeytani yollarla elde ettikleri zehirlerdir. Bu Allah'ın lütfu değildir. Bu Allah'ın kahrıdır. Dolayısıyla bize burada Allahü Teala maddi bir edebi de öğreniyor, öğretiyor. Ey insanlar, ey Müslümanlar, Kur'an'a uyarsanız cebinize giren rahmet olur. Kur'an'a uymazsanız cebinize giren belki çok olur ama rahmetten mahrum olur. Sizin için iyi olmaz, hayırlı olmaz. Şöyle düşünelim aziz müminler. Uzun yaşamak bazı insanlar için hayırlıdır. Bazı insanlar için ise şerdir. Eğer bir insan ibadetle, iyilikle, Allah'a kullukla uzun yaşıyorsa onun için o rahmettir. Çünkü yaşadıkça kazanıyor. Ama bir başka insan Allah'a ibadetten uzaksa onun için de yaşadığı her an aleyhinedir, zararınadır. Günahı artıyor. Cezası artıyor. Azabı artıyor. Madde de böyledir, para da böyledir. Helal yollardan gelen para rahmettir. Sahibine Allah'ın lütfudur. Ama haram yoldan gelirse sadece para değil imkanlar. Sadece para değil imkanlar haram yoldan gelirse İşte o zaman ne olur? Ne kadar çok gelirse gelsin o imkan, hepsi bizim için neye dönüşür? Azaba dönüşür. Çünkü biz eğer o gelenin kaynağına ve geliş şekline bakmazsak, işte Rabbimiz buyuruyor ki eğer Tevrat'a ve İncil'e uysalardı biz onlara lütfederdik. Bunlara gerek kalmazdı. Yani onların dünyayı sömürmelerine gerek kalmazdı. İnsanların kanlarını emmelerine gerek kalmazdı. Biz onlara yine çok verirdik. Bu sefer helalinden kazanırlar. Bize de Rabbimiz burada mesaj veriyor. Minhum ummetun muktasida. Ayet bitirelim, bize de gelelim. Onların içinden iktisatlı olan insanlar da vardır. Yani vicdanlı olan, merhametli olan, doğru ve dürüst olan insanlar da vardır onların içinde. Adil olan insanlar da vardır onların içinde. Ama diyor Rabbimiz ve kesirun minhum sâ'a mâ ya'melûn. Onların çoğu kötü işlere bulaşmışlardır. Onların çoğu kötü işlerle meşguldür. Şimdi aziz müminler, bu ayet Tevrat'ta mı? Hayır. Bu ayet İncil'de mi? Hayır. Ayetin tefsirine baktığımızda buna benzer ayetlerin Tevrat'ta da İncil'de de olduğunu görüyoruz. Buna benzer ayetler var. Hem Tevrat'ta hem İncil'de. Onlara bir faydası var mı bu o ayetlerin? Yok. Şimdi gelelim bize. Allah-u Teala bu ayeti nereye yerleştirmiş? Kur'an-ı Kerim'e. Dolayısıyla bu ayetin ilk muhatabı kim? Biz. Yani bu kitaba inanan, Yahudiler inanmıyor ki bu kitaba. Hristiyanlar da inanmıyor. Biz inanıyoruz. Dolayısıyla bu ayet önce bize söylüyor. Ayetin İncil ve Tevrat kelimelerini Kur'an-ı Kerim'le değiştirdiğimizde Rabbimiz bizim durumumuzu bize haber veriyor. Ey Müslümanlar! Eğer Kur'an'a tabi olursanız, kitaba uyarsanız, biz size diyor Rabbimiz, ben size yer altından ve yer üstünden ikramlarda bulunurum. Size rahmetimle muamele eder, sizi doyururum. Yeraltı ne aziz müminler? İşte ektiğimiz, biçtiğimiz toprağın altından çıkanlar. Hem yeraltı zenginlikleri hem de ektiklerimizin bize geri dönmesi. Yer üstüne yağmurdur, kardır değil mi? Güneştir, havanın, Allah-u Teala'nın bizim için sunduğu imkanlar. Şimdi yağmur hem rahmettir hem de zahmettir değil mi? Vaktinde yağarsa rahmettir. Yeteri kadar yağarsa rahmettir. Ama fazla yağarsa ne olur? Zahmet olur. Artık o rahmetli olmaktan çıkar. Zamanında yağmazsa yine rahmet olmaktan çıkar. Kar da öyle. Güneş de öyle.
Rabbimiz neye bağladı? Kitaba bağladı. İnanın aziz müminler, pek çok Müslümanın kitabı eksik. Çoğu Müslümanda, Müslümanın kitabında bu ayet yok. Ayet var kitapta da onların kendi kitaplarında yok. Bu ayete benzer ayetler Tevrat'ta da var, İncil'de de var. Ama onların hayatlarında var mı? Yok. Hayat kitaplarında yok. Yani yaşanan haliyle yok. İşte Rabbimiz diyor ki minhum, onlardan ümmetun muktaside, orta yolu tutan, dengeli olan, adil olan, itidalli davranan, hakkaniyetli olan, merhametli ve vicdanlı olanlar vardır. Şimdi onlar yerine biz kendimiz alınıyoruz bu ayet üzerimize ve diyoruz ki bizlerden, yani Müslümanlardan adil, merhametli, vicdanlı, kitaba uyan, kitaba göre hareket eden insanlar vardır diyor Allah-u Teala. Ama ve kesirun minhum sa'a ma ya'malun. Onların çoğu kötü işler yapıyorlar. Şimdi bunu da biz üzerimize alıyoruz. Müslümanların çoğuna baktığımızda ne yazık ki çoğunluğun namazsız olduğu, çoğunluğun oruçsuz olduğu, çoğunluğun tesettürsüz olduğu, çoğunluğun ahlaksız olduğu, değil mi? Müslümanız, hani bırakın diğerlerini, bir buçuk milyar üzerinde konuşalım. Dünyadaki bir buçuk milyar Müslümanı ele alalım. Çoğunluk nerede? Doğruda mı yanlışta mı? İşte Rabbimiz diyor ki çoğunluğun yaptığı işler kötüdür. Bu ayet bağlamında, çünkü bu ayette kitaba uyma ve Allah'ın rahmetine nail olma söz konusu. Bir de muktasideh diyor Rabbimiz, adil olma, itidalli olma, iktisatlı olma konusuna baktığımızda demek ki iktisatlı olma kitaba uymayla aynı yolda bir kavram. İktisatlı olma, orta yolda olma, dengeli olma. Bazı insanlar intihar ediyorlar değil mi? Niye? İşte kredi kartını kullanmış, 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 e gelirinden fazla borçlanmış. Uğraşıyor, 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 bir türlü ödeyemiyor. Ondan sonra da nerede buluyor çözümü? Kendini öldürmede buluyor. İşte Rabbimiz orta yol dediği, adalet dediği, düzgün dediği, düzenli dediği bir yola sevk ediyor. İnsan aziz müminler alışkanlıklarına mahkumdur. Ne kadar çok şeye alışırsak o kadar çok köle oluruz. Alışkanlıklarımız ne kadar azalırsa biz o kadar hür, özgür oluruz. Onun için iktisat diyor Allahü Teala.
Ve kesîrun minhum sâ mâ ya'melûn. Onların çoğu kötü işlerle meşguldür. Rabbimiz onlardan haber verdi bize. Hristiyan ve Yahudilerden. Şimdi bakıyoruz. İnanın bu ayetin tefsirini okuyun, siz de görürsünüz o ayetleri. Hem Tevrat'ta hem İncil'de. Ama hayatlarında yok. O zaman Tevrat'taki var olan ayet, İncil'de var olan ayetin hayatlarında olmadığında faydası var mı? Tabii ki yok. Kitapta var ayet, tamam. Ama ben hayatımda uygulamadığım zaman bana bir faydası olmaz. Peki o zaman bize vurduğumuzda bu işi, bizim hayatımızda olmayan ayetler bizim için var hükmünde midir? Ne yazık ki. O zaman ayetlerin Kur'an'da olması değildir bizi kurtaracak olan. Bu ayetlerin hayatımızda olmasıdır. Bir de şu var aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde insanları dört gruba ayırıyor. Birinci grup ve üçüncü grup elinde imkan olanlar. Birinci grup elinde imkan olup imkanı Allah rızası doğrultusunda kullananlar. Birinci grup. Üçüncü grup elinde imkan olup imkanlarını şeytan yolunda kullananlar. Üçüncü grup. Ama ikinci ve dördüncü grup çok ama çok tehlikeli durumda olanlar. İkinci gruba girebilmek, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunlar sevapta diyor aynı birinci gruptakiler gibidir. İkinci grupta imkan yok, ellerinde imkan yok. Ama niyetleri ne doğrultuda? İyilik doğrultusunda. Allahu Teala diyor onlara birinci grubun yaptığı iyilikler, imkanlar var ya, aynı sevabı onlara da verir. Ama dördüncü grup ellerinde imkan yok, niyetleri ne doğrultuda? Elimize bir imkan geçse biz de üçüncü grubun yaptığı gibi günah işleriz doğrultusunda. Efendimiz buyuruyor ki onlar da günahta müsavidirler. Günahta beraberdirler. Dolayısıyla elinde imkan olmayanların hava atmalarının hiç ama hiç kıymeti yoktur. Elimizde imkan yok. Tabii ki atarız, savururuz. Kolaydır çünkü. Ama Allah içimizi biliyor mu? Biliyor. Allah içimizi biliyor, niyetimizi biliyor. Elinde imkan olanların durumu zaten ortada. Ama elinde imkan olmayıp tuzu kuru olanların da içlerini kontrol etmeleri gerekir. İşte ayet burada. Ama ayet burada kaldığı sürece, bu ayet hayata yansımadığı sürece yansıtmayanlar için bir faydası yoktur. Bu ayet hala inmemiştir onlar için.
Ya da bizim için eğer uygulamıyorsak. Rabbimiz muktasideh diyerek orta yolu bulan insanların, dengeli olan, adil olan insanların olduğunu haber veriyor. Ama azınlıkta, çünkü ve kethirun minhum diyerek çoğunluğun dengesiz, adaletsiz, çoğunluğun haktan, hakikatten uzak, kötü işlerle meşgul olduğunu haber veriyor. Burada o azınlığın içine girebilmek için içimizi kontrol etmemiz gerekir. Azınlık, eğer elinde imkan var da o gruba girebilmişse bir insan ne mutlu ona, bir Müslümana. Ama elinde imkan yokken iç dünyasını kontrol ederse bir Müslüman, o zaman kendisinin azınlıktan mı, çoğunluktan mı olduğunu görebilir. Ve muktaside kelimesi aziz müminler, adil olmak, dengeli olmak, orta yolda olmak, vicdanlı, merhametli olmak kelimesi de yine bizim kişiden kişiye değişen bir kavramımızdır. Adalet, Allah'ın adaleti dediğimiz adalettir. Bana göre değil, ona göre değil, sana göre değil. Örnek vereyim. Hapishanelerde her çeşit insan var değil mi? Bir grup insan demiyor mu Apo özgür bırakılsın diye? Onlara göre adalet o çünkü. Bakın. Ne oldu? Neye göre adalet? Kime göre adalet? İşte sana bana oldu mu? Hepimiz kendi taraftarlarımız için kendi menfaatimize düşünüp onun adalet olduğunu iddia ediyoruz. Onun doğru yol olduğunu, onun itidal olduğunu, onun vicdan ve merhamet olduğunu iddia ediyoruz. Oysa ki Rabbimiz öyle değil diyor. Çoğunluğun düşünceleri yanlış olduğu için yaptıkları yanlış. Ve kethirun minhum sâ'e mâ ya'melûn. Bu demek aziz müminler. Neden yanlış yapıyorlar? Çünkü yanlış düşünüyorlar. Ya da yanlış düşünüyoruz. Düşündüklerimizin doğru olduğunu iddia ederek, zannederek adım attığımızdan kaynaklanıyor bu. O zaman o azınlığa girmek için Allah'ın istediği gibi düşünmek boynumuzun borcudur ki işte orta yol odur. Rabbim bizleri doğru düşünenlerden, doğru yaşayanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri ayetlerinden ibret alıp ayetleri Kur'an'da bırakmadan hayatına yansıtmaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.